Günaydın arkadaşlar. Bugün Belemediğe gideceğiz. Biraz uykusuzum. Dün kulağımı deldirdim ve öbür tarafa yatamıyorum. Yani o tarafıma yatamıyorum ki ben hep o tarafıma yatarım. Yani ne tarafınıza, sağınıza ya da solunuza, ne tarafınıza yatıyorsanız öbür tarafınızı deldirin mümkünse. Ee, şimdi bir hazırlanacağım. Hadi birlikte karar verelim. Bu arada dün bana bu kremi verdiler. Yani bunu araştırdım biraz. Kullan diyen var, kullanma gerek yok diyen var. Anlamadım. Ben de ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım ne, ne kadar sürede iyileşecek. iki üç ayda iyileşiyor diyorlar da hayırlısı. Şimdi size ne giyeceğimi göstereyim. Şöyle de Zara'dan aldığım bir kotum vardı. Onu giyeyim diyorum. Üstüne bir beyaz tişört giyeceğim. Tabii bu biraz ütüsüz. Bunu ütüleyelim. Üstüne de şöyle bir deri ceketimsi bomber vari bir ceket aldım L C Waikiki'den. Ya bayıldım yani L C Waikiki diye aradım. Arada bakın çok güzel parçalar geliyor. Üstüme de şu kazağı geçiririm diye düşünüyorum. Ya şu deri ceketimi giyeyim. Bu kabanımı mı giyeyim? Planet birden almıştım bunu. Bunu nasıl göstereyim size? Şöyle asarsam. Şöyle bayağı uzun bir kaban. Sonbahar esintili bir yere gideceğiz. Yani yapraklar dökülmüş olabilir. Güzel olur aslında kahve tonu giysem de. Neyse bugün de böyle bir tarz bir şey giyelim. Bir giyineyim size gene kombinimi gösteririm. Ben pek makyaj yapmayı bilmiyorum. Zaten pek bir şey de yapabildiğim söylenemez. O yüzden burada büyük ihtimal sizin için hızlandıracağım. Canım yeter artık bence. Bu arada bu ayakkabılarımı giydim. Bunu Stradivarius'tan almıştım. Bir de kocam diyette olduğu için ona bir beslenme çantası hazırladık.
Böyleyiz. Bu arada her zamanki gibi yine Mert'i bekliyoruz. Kocam diye söylemiyorum. Hep geç hazırlanır. Şimdi Belemediğe geldik. Şöyle bir oturacak yeri var. Restoran var. Onun dışında belediyenin yaptığı şurada üç tane bungalov ev var. Onu görmeye geldik. Bakalım.
Bungalov.
Evet. Burada bungalov evler var. Şu arka tarafıma da ağaçta bir salıncak var. Video çekildim. Annem çekebilmişse paylaşırım sizinle de. Umarım. Şimdi aşağı iniyoruz, bir kahve içeceğiz. Çok bir şey yok açıkçası yani. Hani günübirlik bir uğrayabilirsiniz. Evde çok sıkıldıysanız pazar günü hadi böyle bir değişiklik olsun diyorsanız gelebilirsiniz ama onun dışında gelip de çok bungalovda kalmak. Yani ben internetten görünüyor muhteşem görünüyordu. Evet, resimde göründüğü gibi ama ne bileyim hani yani bu ortamda kalınmaz. Neyse. Böyle yani. Diğer yerlere de çekeyim sizin için. Görüşürüz.
Şimdi biz döndük ama böyle çok yorgunum. Temiz hava çarptı mı derler artık, ne derler tam şu an hatırlamıyorum ama böyle aşırı derecede bir ağırlık çöktü. Bayağı da yürüdük. Böyle bir yürüyüş alanı gibi bir yer zaten. Hani böyle çok gitmenize tavsiye etmem. Bence gerek yok ama yine de ben bir video yapacağım. Benden bakmış olursunuz. Çok kısa oldu yani, hani ben bayağı güzel yerleri vardır diye bekliyordum. Bu kadar belemedik, belemedik, belemedik diyorlar ama bence yoktu. Bence gerek var mı? Yok. Ama çok sıkıldım evde. Bir farklılık olsun diyorsanız gidilebilir. Genelde böyle hani bir sürü, bir sürü demeyeyim, böyle beş altı arkadaşınızla birlikte bir mangal falan yapmak isterseniz gidebilirsiniz. Piknik yapmak isterseniz gidebilirsiniz. Bunun için de o kadar yol çekilir mi? Orasında artık size kalmış. Video çok kısa olacaktı. O yüzden ben dedim ki bir markete gideceğiz. Market alışveriş yapacağız biraz. Market alışverişimi çekeyim. Eve gelim yemeği çekeyim. İşte yapacağız bir şeyler bakalım.
Yemeğimizi yedik. Saat de artık biraz geç olmaya başladı. Ben de videoyu kapatayım diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hoşça kalın.